Uyan uyan. Kalk kalk. Kaç gündür uykusuzsun lan sen?
Vallahi içeri girdiğim günden beri herhalde baba ya. Bir şey olmaz. Bir şey. Oh, her yerim tutulmuş ha. Allah. Yok mu bir haber baba?
Senin doğduğun gün babam bana ne demişti biliyor musun? Babam oldun şimdi sen Feridun Efendi demişti. <laughs> Gülersin ya, gülersin.
Allah. Pişman mısın baba?
Hı. Pişmanım ya. Hem de nasıl pişmanım. Şu sırada bak. Ulan bütün gece horlayıp durdum be. Bak, çocuk dediğim öyle sevimli olur, sevimli olur. Ah lan ah. Keşke senin yerine şöyle çiçek gibi bir kızım olsaydı. Zaten şimdiye kadar çoktan uyanmıştı. Kahvaltıyı hazırlamış, çayı yapmış. Babacım, babacım deyip gelip böyle yanaklarımdan öpüp beni uyandırmıştı.
Acı bu baba ya, baba ya. Ben çayı şekerle içiyorum. Ya.
Gülersin değil mi? Gülersin ağlanacak halimize.
Babacığım, babacığım gel bir yanaklarından öpeyim seni.
Hadi lan yürü. Yürü lan. Şuradan. Morarttın lan.
Canım babam benim, canım babam. Aslan babam benim.
Ne oldu abi sana ya? Suratın fena.
Sabaha kadar süründüm, tamam mı? Artık sıkıldım bu perişanlıktan.
Yok abi öyle bir şey değil de daha böyle kalp kırıklığı gibi bir şey seziyorum ben.
Bak Bruno, hiç kimse hiçbir şeye değmez bu dünyada, tamam mı? Tamam mı? Evladından gerisi tıraş adam için.
Öyle. Çek komiserime de bir kıymalı.
Ne diyorsun komiser momser? Kıymalı falan değil, soğanlı.
Yok be abi, böyle çayla falan güzel gidiyor ya.
Oh, sen ne yaptın?
Tamam. Abi ben senin eve konan malın değdiği büyük torbacılardan birini buldum.
Güzel. Güzel. Numuneyi ne yaptın?
Cebimde.
Bak Bruno, öldürürüm seni, tamam mı?
Panaklısı değil de mısırlısı çok güzel oluyor.
Kimyagere geri gidecek bu.
Bozuluyorum ama Mustafa abi. Allah Allah, almalı ya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? O da orada.
Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır.
Oğlum siz ağız tadıyla bir börek yedirtmeyecek misiniz ya adama? Her sabah her sabah. Hazır.
Al al.
Kaç yıl yatarım var Bruno?
Öyle değil, öyle değil. Alışveriş yapmıyoruz değil mi komiserim?
Çok güzel.
Komiserim ya, ne komiseri diyorsun?
Komiserim mi? Komiserim ne ya?
Ya, ya, <laughs> ya bana dememiştir, size demiştir.
Mustafa abi bak benim on bir yıl yatarım var abi. Gözünü seveyim abi, hallet şu işi ya.
Ya, tamam Bruno'cum, sonra başka bir şekilde hallederiz, tamam mı?
Gözünü seveyim ya.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl çözeceksin sen bu meseleyi? Pardon ama.
Ya bak sen, sen bir telefonunu çıkar, tamam, ben bir telefon açayım, sonra kim olduğumu anlayacaksın pişman olmadan.
Kim olduğunu söyle.
Ha. Tehdit mi ediyor bu beni? Sen tehdit mi ediyorsun beni? Kimsin oğlum sen bu kadar? Ha? Ha.
Ne oluyor Devrem?
Mustafa Kerim Can.
O mu? M K C mi?
Ya. Ya.
Ha komiserim. Bak gözünü seveyim sıkıntı çıkarma. Sakin sakin gidelim. Hadi.
Var ya sen geri zekalısın, sen bir geri zekalısın.
Komiserim ben ne yapayım ya?
Gerçek bir geri zekalısın. Tüm saçların beynine kaçmış. Kahretsin. Geç. Geç, geç, geç. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.